Ailemden tek bir kişiyi daha öldürmene izin vermeyeceğim. Bir daha asla.
Aferin sana Paro. Hadi gel.
Yapma. Paro, gitme onunla. Gitme sakın, seni öldürecek. Gitme.
Doktor söyleyin, durumu nasıl?
Hala kendinde değil. Hayati tehlikesi sürüyor.
Ne diyorsunuz? Ab- abim nasıl? Doktor, bakın o kendine gelebilecek öyle değil mi? B- ben yanına girebilir miyim? Sesimi duyunca kesinlikle kendine gelir o.
Bakın bayım, bakın, bakın.
Abi...
Ne hissettiğinizi anlıyorum. Ama şu anda gerçekten beklemekten başka çaremiz yok efendim. Yanarak ölmediği için gerçekten şanslısınız. Yangından dolayı dumandan zehirlenmiş. Bu yüzden bayılmış olmalı.
Evet evet, benim abim astım hastasıdır efendim.
Ciğerleri tamamen dumanla dolmuş. Şu an itibariyle durumu ağır. Belki zamanla iyiye gidebilir ama sizi boş yere ümitlendirmek istemiyorum. Çünkü yaşama şansı gerçekten çok az.
Ne diyorsunuz? Bir, bir şeyler yapın, uğraşın, kurtarmaya çalışın onu.
Baba, baba tamam. Baba gel.
Elinizden geleni yapın lütfen.
Baba dinle. Umudunu kaybetme.
Abim o benim. Bak ne diyeceğim. Samrat, al telefonu Rudra'yı ara. Olanları bilmesi lazım. Ara onu.
Amirim. Amirim uyanın. Amirim. Su ver. Amirim.
Paro. Paro nerede?
Korkacak hiçbir şey yok Paro, bana güven kızım. Az önce gerçekten büyük cesaret gösterdin.
Ben daha önce karıncayı bile incitmemiştim. Ama bugün ne yaptım? Ona vurdum. Bu onundu.
Paro, lütfen sakin ol kızım. Bundan sonra ne yapacağımı düşünmem lazım.
<laughs>
Ellerini içeri sok kızım. Tehlike var, kimse seni görmemeli.
Hayır. Ona vurdum. Onu yaraladım.
Ne istiyorsun peki? Eğer vurmasaydın o beni öldürecekti, bilmiyor musun? O zaman mutlu mu olacaktın?
Neler oluyor böyle? Neden bir terslik var gibi hissediyorum?
Bağışla beni kızım. Kafam çok dolu, endişeliyim. O yüzden istemeden sana sesimi yükselttim. Yoksa bunu... Neyse. Sabırlı olmamız gerek. Çok yakında hem senin hem de benim canımızı sıkan her şey tarih olacak.
Arabasına bindirip götürmüş. Nerede olduklarını şu anda bilmiyoruz. Ama henüz her şeyi kaybetmiş değiliz. Görevde başarılı olduk. Tecavat'ın suç ortakları ve silah karşılığı verilecek paralar suçlu olduğunu kanıtlamamızı sağlayacak.
Peki kız ne olacak aman? O kızı öldürecek. Tecavat Paro'yu sağ bırakmaz. Onu öldürecek. Ver çabuk. Anahtarı ver.
Efendim, bakın Efendim lütfen yalnız gitmeyin. Bu çok tehlikeli. Ben de sizinle geleyim.
Ah, ah, aptal kız.
Gel bakalım Paro.
Raja Thakur, beni nereye getirdiniz? Neden eve gitmiyoruz? Teyzem ve eşiniz bizi bekliyor olmalı değil mi?
Kızım şimdi gerçekten zamanı değil. B S D şu anda her yerde bizi aramakla meşguldür. Bunu tahmin ediyorsundur. Bir pura giden yolları şimdiden adamlarla doldurmuşlardır. Bu köyün halkı bana sadıktır. O yüzden de burada güvendeyiz. Bak kızım, sana bir şey soracağım. Biber neden acıdır bilir misin? Hı? Söyle. Ben söyleyeyim. Acı bir kontrol etme şeklidir de o yüzden. Hele kırmızı biber apayrı bir türdür. Yerken dikkat etmek lazım. Yoksa insanın dilini de canını da yakar. Bunları önce topraktan çıkarır, sonra güneşte kurutur ve sonra da öğütürler. Sonra döverek toz haline getirirler kızım. Ta ki un ufak oluncaya dek. İşte bu tokmakla ezip öğütürler. Çok zahmetli ama mecburen. Karşı çıkan da yok. Gerçekten böyle yapmak gerekiyor.
Raja Thakur Efendimiz, bunları bana neden anlatıyorsunuz?
Çünkü bir şey fark ettim ve bunları söylemek istedim. Paro söyle kızım. O B S D askerleri senden bazı belgeleri imzalamanı istedi mi? Çünkü bilirim çok kurnazdır onlar. Seni bir şeyler anlatmak için mutlaka zorlamışlardır.
Hayır Raja Thakur. Siz dürüstsünüz, ben biliyorum. Ne ben ne de başka birimiz size yanlış yaparız. Bütün suç o B S D subaylarının. Masum insanların canını aldılar. Onlar, onlar benim sevdiğim insanları öldürdüler.
Hayır kızım, hayır, ağlama.
Ah, Raja Thakur, şimdi düşünüyorum da. Orada hayatta kalmak gerçekten zordu. Çok uzun zaman önce ölebilirdim. Ama her gün sanki tekrar tekrar ölüyormuş gibi hissettim. Ne kaçabiliyordum ne de inancımdan dolayı canıma kıyabiliyordum. Beni sizi öldürmekle tehdit etti. Hanımınızı ve bütün köy halkını öldürmekle tehdit etti. Size hep minnet duyacağım efendim. Gelip beni kurtardınız. Yeni bir hayat kurma şansı verdiniz. Tanrı sizi yoluma beni koruyun diye çıkardı. Sana şükürler olsun yüce Tanrım.
Aslında ben de ona büyük minnet borçluyum. Bu şansı verdiği için. Bu sorunu nasıl çözeceğimi düşünmekten sonunda hasta olacağım diye korkuyordum. Ama bugün sonunda Tanrı bana çözüm için bir yol gösterdi.
Hayır efendim, ben B S D'ye hiçbir şey söylemedim. Önüme koydukları belgeleri imzalamadım.
Evet kızım, biliyorum sen çok iyi bir insansın. Ama yine de bunu yapmak zorundayım.
Ama efendim, beni neden öldürmek istiyorsunuz?
Paro, ne fark edecek? Sen dünyanın gözünde çoktan ölmedin mi?
Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Rudra ölümümle ilgili söylentiler yaydı. O etraftaki bütün insanlara...
Evet söyledi ama şimdi seni kurtarmaya gelmiyor.
Ne dediniz?
Baksana bana. Sen gerçekten bu kadar aptal mısın yoksa insanlara rol mü yapıyorsun? Şu ana kadar seni öldüreceğimi gerçekten anlamamış mıydın?
Beni öldürecek misiniz? Siz bunu mu planlamıştınız yani?
Evet kızım. Hem bunu daha önce de denemiştim. Ama şimdi daha da önemli. O B S D'linin elinde şu anda başka adamlarım var. Er geç birinin dili çözülecektir. Sınırdan geçirilecek silahları itiraf edecektir. Ama şöyle bir şey var. Şimdi senin ölmen onların bütün dikkatini dağıtacak.
Tabii sonra da senin ölümünden onlar suçlanacak. Onlar gerçekte olup biteni anladıkları zaman ben çoktan her şeyden uzak güvenli bir yerde olacağım.
Sınırdan geçirilecek silahlar mı?
Evet.
Nasıl? O adamlar. Rudra doğru söylüyormuş. Sen bir hainsin.
Hain deme bana. Ben hain değilim. Sadece köyümü ve ailemi koruyorum ben, tamam mı? Kraliyet soyunu korumakla yükümlüyüm ben.
Raja Thakur, peki biz ne olacağız? Teyzem ne olacak? Nando ablam ne olacak? Birpur halkı ne olacak?
Paro kızım, savaş demek fedakarlık demektir. Ve biz onlarla onurumuz için savaşa girdik. Bir savaşta silahlar çekildiği zaman Paro ve o silahlardan çıkan kurşunlar hedefi vurduğunda kanayan insanın sadece bedeni değil aynı zamanda ruhudur da. O akan bazen düşmanın kanıdır, bazen de çok yakın bir dostun. Kızım, pişmanlık duyarak ölme. Öbür dünyaya yüzünde gülümseme ve başın dimdik gitmelisin. Çünkü sen Paro çok onurlu bir amaç uğruna ölmüş olacaksın.
Raja Thakur, bunun nesi onurlu?
Raja Thakur konuşurken onu bütün dikkatinle dinlemen gerekiyor kızım. Daha bitmedi. Beni dikkatle dinlemeye devam et. Evet. Sınırın diğer tarafından silah getirtiyorum. Ve sonra da bunları ülkede geniş bir kitleye dağıttığım doğru. Bu benim ulusuma ve topraklarıma verdiğim cevap. Minnetimi böyle gösteriyorum kızım.
Benim düğünümde sizin aslında silah kaçırmanız için bir oyun muydu?
Her şey bir amaç içindi Paro.
Size düğünümde sahte miydi diye sordum ben.
Evet.
Peki ya kocam?
Kızım, ne diyorum sana ben? Düğün sahteyse tabii ki doğal olarak damat da sahte olur değil mi? Kafan basmıyor mu senin?
Her yıl düğün alayı gelir. Silahların dağıtımından da bizzat damat sorumludur. Bak, o silahları sınırdan sağ salim geçirip karşılığında parayı güvenle teslim almak da onun işidir.
Sana herkes Paro diyor değil mi? Ama ben sana Parvati diyeceğim. Benim Parvati'm.
Ben seni o gün o sahte kocanın elinden kurtardım. Sen baygınken kafana silah dayamıştı o adam.
O zaman benimle aslında hiç...
Gerçekte seninle evlenmeyi istememişti. Her şey amacımız içindi.
Peki eğer o gün B S D askerleri gelmeseydi ve ben onlarla sınırı geçip gitseydim
Her yıl ne oluyorsa yine aynı şeyler olacaktı kızım.
ne olacaktı?
Sana mı? Baron seni öldürmeyecekti. İçin rahat olsun. Duyduğuma göre seni satmayı planlıyormuş.
Tecavat tam on yedi yıldır bunu yapıyor. Sınırdan düğün süsü vererek içeri silah getiriyor. Karşılığında da kızlarınızı gönderiyor. Bir tanesi bile bayramlarda buraya geri döndü mü? Hangi özel günde, hangi önemli anda burada gördünüz onları?
Peki benim Nando ablam? Onu da geçen yıl evlendirmiştik.
O da geçen yıl sınırı geçtikten sonra satıldı. Bak kızım, ne bu saçma sorularını dinleyecek vaktim var ne de sınırdan geçen kızların hesabını tutuyorum. En iyisi sen şöyle düşün. Evlendirilip sınırın diğer tarafına gönderilen kızlar ya öldürülmüştür ya da birine satılmıştır. Şimdi eğer beni sorgulamam bittiyse işimi bitirebilir miyim?
Bu demektir ki Rudra bana gerçekten de yardım ediyordu. Bu nasıl bir aldatmaca? Nasıl bir ihanet? Raja Thakur neden? Hepimizin kalbini neden B S D'ye karşı nefretle doldurdunuz? Bizi, bizi böyle baskı altına aldınız. Böyle kontrol ettiniz.
Paro, sen de göründüğün kadar masum bir kız değilsin. Yalan mı? Madem artık yavaş yavaş her şeyi anlıyorsun, sorunun köküne kadar in bakalım. Evet. Sizi baskı altına aldım çünkü mecburdum.
Sahip olduğunuz bütün güçlerden sıyrılın istedim. En başta düşünme gücünüzden, sonra isyan etme gücünüzden, çaresiz kalmanızı istedim. Böylece benim kölem olacaktınız. Çünkü doğruya da, yanlışa da sizin adınıza ben karar vermeliydim. Çünkü neyin doğru, neyin yanlış olduğunu en iyi ben bilirim.
Masum insanları öldürterek mi? Kendi köyünüzün insanlarını. Raja Thakur, bunun nesi doğru?
Böyle söyleyerek onların yaptığı fedakarlığı küçümseme. Bir burada yaşanan ölümlerin her birine, aileleri kadar ben de üzüldüm. Benim de içim yandı. Her ölümde o kişinin ruhu için evimde bir mum yakarım. Aynı şekilde annem ve baban öldükleri zaman da içimin ne kadar acıdığını sadece ben bilirim. Öldükleri gün yine mumlar yakmıştım.
Bu da yine B S D'nin işi.
Tam bir canavarlar ordusu. Eminim ellerindeki insan kanını yıkamıyorlardır bile.
O zaman benim annemle babamı B S D öldürmedi.
Hayır kızım. Onlar B S D üniforması giymişti. Ama o silahları ve kurşunları benim adamlarım ateşledi.
Annem ve ve babam, demek onları... Demek bir burada bugüne kadar bütün bütün ölümlerden siz sorumlusunuz. Yalan söylediniz demek.
Yeter! Sorularına cevap yetiştirmekten bıktım. Zaten o arkadaşın da tıpkı senin gibi kendini ilgilendirmeyen işlere inatla burnunu sokmaya çalışan bir kızdı. Ama bana senin gibi bir sürü soru sormadı. Zaten sorduklarına da böyle cevap vermedim.
Yoksa onu da mı?
Başka ne yapacaktım? Onun ölümü tamamen şanssızlığından oldu. Senin düğün gecende geldi ve adamlarımı tam silahları hazırlarken gördü. Her şeyi gördü. Yaşamasına nasıl izin verecektim?
Demek benim arkadaşımı da siz öldürdünüz.
Fedakarlık kızım, fedakarlık.
Yeter! Yeter! Tanrı aşkına susun artık. Duymak istemiyorum, dayanamıyorum.
Çok haklısın kızım. Bence gereğinden fazla konuştuk. Artık şu işi bitirelim.
Rudra'nın da bu. Beni bu kurtardı.
Kızım, boş yere benden kaçmak için uğraşma. Kalk ve ölümü kucakla.
Beni gerçekten öldürmek istiyor musunuz?
Evet. Ama şanslısın. Karım seni gerçekten çok seviyor. O yüzden seni işkence etmeden öldüreceğim. Evet. Tek kurşunla huzura gidiş.
Hayır, beni öldüremeyeceksiniz.
Öyle mi? Kim durduracakmış beni?
Tanrı beni koruyor, o durduracak.
दिल की धड़कन सुनी।